Bir işlem yapıldı. Bunu son zamanlarda bir 6-7 kez yaşadık. Buraya yorum yaparken yorumun yarısında buradan birden klavye USB çalışmadı. Ve bu kişiye Boğaziçi Pentagon diyor be. Pentagon. Aynı zamanda da frekansı hissetmemiş değilim. Paspaslaşmayı duymamış değilim sonrasında.
Al bu siyah.
Yok. Bismillahirrahmanirrahim. Yine pencere açık. Açmayın bu pencereyi be. Koku yok, hiçbir yararı yok. <laughs> Havalandırmak istiyorsanız pencerenizi açın. Bir de açanı aklamak için ben emrettim diyor açmalarını be. Videomu seyreder gibi. Yağmur çiseliyor. CHP'liler Park Kafe'ye. Nasıl? Parkta tek bir bok yok. Götlerini kestirdim. Belediye kaldırt lan şu kulübeleri. Başlayacağım sizin trafoya, kulübelerinize. Akbaba emriyle. Evet, sanki hiç yerinden ayrılmamış gibi.